It's all about humanity. Human.
Selam dostlar, hepinize kucak dolusu sevgiler, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber full H S nasıl atılır bunlardan bahsedeceğim. Hangi taktikleri yaparsak mermilerimiz full H S gider. Tam tamına on adet taktik belirledim arkadaşlar. Bu on adet taktiği yaparsanız artık sizin de mermileriniz T D M'de olsun, oyunda olsun full H S gidecekler arkadaşlar. Bu bütün T D M'cilerin arkadaşlar olmazsa olmaz taktiklerini sıraladım sizlere. Hiçbir yerde böyle taktik bulamazsınız. O yüzden dikkatlice izleyin arkadaşlar. Hem uygulamalı olarak da göstereceğim hem de burada T D M'de yaptıkları antrenmanları da göstereceğim. Arkadaşlar önce T D M, T D M diyorum, antrenmana giriyorsunuz eğitim kısmına ve buradan M dördü alıyorsunuz. Eğer T D M oynuyorsanız arkadaşlar bir M dörtte olması gerekenler nedir abi? Tabii ki de kompansatör ve buradan, e, dipçik ve de arkadaşlar buradan nerede o? Silah lazer arkadaşlar. Eğer T D M oynuyorsanız. T D M için mesela anlatalım. H S, full H S atacağız örnek veriyorum arkadaşlar. Neler yapmamız gerekiyor? Tabii ki de birinci taktiğimiz arkadaşlar stabil atış. Yani stabil atış nedir arkadaşlar? T D M'cilerin en çok, e, üzerinde çalıştığı bir olaydır arkadaşlar. Stabil atış arkadaşlar, buraya s-, ateş ettiğimiz zaman, rakibin kafasına ateş ettiğimiz zaman mermilerimizin dağılmaması lazım joystickle beraber. Yani şu. Bunun antrenmanı nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Günlük on beş dakika şöyle yapacaksınız. İşte olay bu arkadaşlar. Yani stabil atış. Ön, en, en önemlisi. O yüzden birinci sıraya koydum bunu. Stabil atış arkadaşlar. Şu olayı ateş ederken ve joystickle beraber eğiminizi rakiplerin üstünde aynen bu şekilde dönüş ve sabit tutma. Bu tabi sizin elinizdeki kas hafızasını da geliştireceği için arkadaşlar, e, T D M için olmazsa olmaz bir antrenmandır. Günlük on beş yirmi dakika yapmanız şarttır. İki, hemen geçelim arkadaşlar. İkinci taktiğimiz crosshair. Crosshair nedir? Şu gördüğünüz siyah olan, şuradan ayarlara girdiğimiz zaman nişangah da diyebilirsiniz arkadaşlar. Nişangahın rengi vardır arkadaşlar. Ben uzun zamandır beyaz rengi kullanıyordum ve beyaz renk oyunda parlak olduğu için arkadaşlar hani gözüme çok da iyi gelmiyordu açıkçası. Buradan sevdiğiniz bir rengi, hoş, bütün renkleri deneyip sevdiğiniz rengi seçmeniz çok önemli arkadaşlar. Çünkü sevdiğiniz rengi seçerseniz gözünüz ve, e, crosshair'iniz uyumlu çalışacağı için headshot atmanız o kadar da kolaylaşacaktır. Bu denenmiş ve test edilmiştir. Buradaki, e, crosshair'lerin headshot atmada bir etkisi yok ama renkleri farklı olduğu için sizin tepki mekanizmasını harekete geçirdiği için arkadaşlar bu rengi kendinize özel bir renk kesinlikle ve kesinlikle seçin. Ya şu siyah yaptım ben de siyah yapayım, öyle bir şey değil. Yani sizin sevdiğiniz bir renk olması şarttır arkadaşlar. Hemen geçelim üçüncü büyük taktiğimize arkadaşlar.
Ee, crosshair nişan. Şimdi nişan neredeydi o arkadaşlar, nişan ayarımız? Ee, buradan ee, bakalım bakalım gelişmiş seçeneklerde olması lazım. Şimdi buradan nişanı bulmamız lazım. Gördüğünüz gibi en alttan nişan diye bir özellik var. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Nişan kamerası dönüş özelliği kapatıyoruz ve ben basılı tutla kullanmayı sevdiğim için basılı tut diyelim. Ve hassasiyeti de var bunun arkadaşlar, nişanın. Jiroskop hassasiyetine bakalım. Bakın nişan bayağı azmış. Hemen bunu bir çoğaltayım denemek için. Bu da jiroskopla aynı, hemen hemen ayarlar aynıdır. Değişmez arkadaşlar. Şimdi bu ne işe yarayacak arkadaşlar? Bu nişan arkadaşlar olayı gör, gözükmeyen rakipleri görmenize yarıyor. Şimdi Allah Allah dediğinizi duyar gibiyim. Nasıl olur bu iş? Gerçekten de öyle arkadaşlar. Mesela ben şimdi bunu şuraya bir yere koyayım abi. Şimdi bu nişanın arkadaşlar örnek veriyorum. Hemen gösterelim ne işe yaradığını. Şu duvarın arkasına gidelim bakın. Örneklerini de göstereceğim şimdi zaten. Örnekle görürsünüz. Şimdi normalde arkadaşlar buradan böyle baktığınızda adamı göremezsiniz. Nişana bastığınızda da göremezsiniz. Ama bu sol dikiz ateşte farklı. Şimdi şu, baktım göremiyorsunuz değil mi? Şimdi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Dikkatli bakın, göremiyorsun. Bastığın zaman görebiliyorsun. Sol dikiz ateşte işe yarar bu. Rakibi arkadaşlar acayip bir şekilde headshot atmanıza yarayan bu nişan özelliğini çok kullanırlar T D M'de. Yani bunun olayı budur arkadaşlar. Sol dikiz ateşte sadece bu bug var. Onu bir kere söyleyeyim. Normalde göremezsin ama nişana bastığın zaman görürsün. Joystick herkesin tabi merak ettiği, herkesin araştırdığı hangi joystick, hangi joystick daha hızlı nişan atıyor falan bilmem ne, headshot atıyor. Arkadaşlar şimdi joystick'te e, ben bir sürü ayar denemiş biri olarak, e, üç yıldır bu oyunu oynamış biri olarak. Şimdi bunu buradan e, küçülttüm. İşte şunu indirdim, şunu birleştirdim, şunu yukarı kaldırdım, bunu en tepeye indirdim, bunu aşağı indirdim, yukarı kaldırdım gibi <laughs> şeyler arkadaşlar. Maalesef pek de etkisi yok. E, joystick görünür olacak. Tam elinizin, yani bastığınız yerin arkadaşlar elinizin üstünde olması lazım. Ne aşağıda, ne yukarıda, ne sağda, ne solda. Sol baş parmağınız ekrana üstüne koyduğu zaman, rahat bir şekilde koyduğunuz zaman eliniz neredeyse joystick'te onun üstünde ve elinizin baş parmağınızın büyüklüğünden bir tık büyük olması lazım. Yani ne çok büyük olması lazım arkadaşlar, ne de çok küçük olması lazım. Baş parmağınızdan biraz büyük olsun. Fazla da büyük iyi değildir arkadaşlar. Bu da yüz yüz on iki civarı benim elime denk geliyor. Böyle ayarladığımız zaman arkadaşlar joystick'e çok kolay sağ sol yapabileceksiniz. Sağ solun mantığı da budur arkadaşlar. Şöyle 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 hızlı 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 bir e, şey yapmanızı istemiyorum arkadaşlar. Ee, onun haricinde şimdi joystickle ateş ederken de arkadaşlar sağ sol yapmanız gerekecek. Çünkü rakip e, harekette siz de hareketli olmanız gerekecek. Joystickle sağ sol yapıp bu antrenmanları kesinlikle ve kesinlikle yapmanız gerekiyor arkadaşlar ki joystick'iniz gelişsin. Yani şu sağ solu stabil bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar.
Hemen geçelim, anlatmadığımız ne vardı? Evet, beşinci taktiğimiz arkadaşlar duvar yapma. Bu duvar yapmayı e, bütün T D M'ciler kullanır arkadaşlar. Siz de kesinlikle kesinlikle kullanmanız lazım ve antrenmanında ister T D M'de ister burada şu şekilde bir kere duvar e, duvar engellemesi daha doğrusu. Bu da açık gördüğünüz gibi, bunu kapatmanız lazım arkadaşlar. Bunu kapattıktan sonra yine joystickle arkadaşlar burada böyle duvarda gir çık gir çık şekilde antrenmanlar yapmanız şart. Yani joystick, buradaki maksat arkadaşlar joystick'e alışmak. Yani işte böyle antrenman yapabilirsiniz. Daha da geliştirebilirsiniz. Yani burada elinizi alıştırmak önemli. Yani adam geliyor mesela, örnek veriyorum. Şu üstünüze geliyor mesela. Duvarı, e, şu duvarın hizası var arkadaşlar. Gördüğünüz hiza bakın. İmlecin crosshair'ın olduğu hizayı bildiğiniz kendinize cover yapmanız lazım. Onu da bir şekilde böyle antrenman yaparak arkadaşlar ister T D M'de ister buralarda antrenmanınızı yapmanız lazım. Bu duvar çok önemli. Örnek veriyorum, rakip üstünüze geliyor. Hemen duvarın sol köşesi bakın. Rakip nereden geliyorsa arkadaşlar ona göre sıkmanız lazım. Hemen üstünüze geliyorsa yani headshot atmaya bir nevi hazır olmanız lazım arkadaşlar. Duvar yapmak budur. Yani duvarın arkasına geçip de bekleyip de <laughs> duvar yapayım, böyle bir şey yok yani. Bunu botlar yapar arkadaşlar. Oyunu bilmeyenler yapar. Böyle oyun oynanmaz. Hemen geçelim arkadaşlar altıncı taktiğimize. Şimdi altıncı taktiğimiz arkadaşlar eğil kalk. Tabii ki de ne? Bu. Ama eğiminiz sabit olması lazım. Şimdi örnek veriyorum. Dürbünü açtık. Eğildik. Nereye gitti? Gövdeye gitti arkadaşlar. Keza fark etmez. Böyleydi. Eğildik. Ne oldu? Gövdeye gitti. Bakın kalktık. Ne oldu? Şu an sabit tabii. Jiroskopla desteklemiyorum. Gövdeye gidiyor. Bunu arkadaşlar siz şu şekilde antrenman yapmanız lazım. Bakın. Bu çok hassas bir ayardır. Yani ayar derken hassas bir antrenmandır. Eğil kalktı arkadaşlar imleciniz adamın kafasından ayrılmaması lazım. Bunu antrenman yapmanız lazım arkadaşlar. Yoksa e, bu eğil kalktı arkadaşlar şöyle oluyor bakın. Bak. Böyle rakibi vuramazsınız arkadaşlar. Böyle hızlı kalk hızlı kalk yaparsanız rakibi vuramazsınız. Bazı hatta şöyle şöyle ekran titreme falan yapıyorlar. Böyle bir <laughs> şekilde arkadaşlar rakibi vuramazsınız. Bu sadece boş boş e, işlerdir yani. Önemli olan antrenman şuradan şu olay jiroskopla arkadaşlar bu olayı kavramaktır yani. Eğilip kalktığın zaman e, imleç crosshair kafadan ayrılmaması lazım arkadaşlar. Evet, geçelim arkadaşlar. Eğil kalkı da anlattığınıza göre tabii ki de yedinci olay hassasiyet arkadaşlar. Jiroskopla mı oynuyorsunuz? Yoksa elinizden böyle böyle sağa sola yapıyorsunuz? Bunu arkadaşlar kendiniz burada antrenman yapa yapa anlaş alışmanız lazım. Örnek veriyorum, ben e, jiroskopla oynuyorum. Jiroskopla oynayan telefonunuz jiroskop destekliyorsa kesinlikle ve kesinlikle bu jiroskopu aç abi bir kere.
Üçüncü şahıs dürbünsüz ben üç yüz yirmiden yukarısını hızlı buluyorum. Hatta üç yüz idealdir T D M için arkadaşlar. Bunu üç yüze aldığımız zaman, hani dört yüz alırsa çok titriyor telefon. dört yüz üç yüze aldığımız zaman gayet güzel böyle bakın ee, şey fazla oynamadan, titretmeden burada rakibe düz bir mermi atmak istiyoruz. Titretme, titreme olursa hassasiyetiniz yanlış demektir arkadaşlar. Düşürmeniz lazım. Geçelim hemen sekizinci taktiğimize. Tabii ki de sekizinci taktiğimiz kontrol arkadaşlar. Kontrol ayarları. Bakın bu ayar, bu şu gördüğünüz bir ayar. Zaten bunları sağ üstte ben koyarım arkadaşlar ayarlarını. Ee, kanalımızda bir sürü hassasiyet ve kontrol ayarları var zaten ama özel olarak ücretli almak isteyenler, ben yapamıyorum, ben uğraşamıyorum diyenler için de sağ üstte yine koyarım. Fan üyeler özel, hani ücretli e, cihaz özel hassasiyet zaten yapıyorum ben arkadaşlar. Almak isteyen sağ üstten tıklayıp alabilir. Kontrolde önemli olan arkadaşlar dört parmak oynuyorsunuz, iki parmak oynuyorsunuz, üç parmak oynuyorsunuz değil. Headshot'ta bunun bir alakası tabii ki de yok. Önemli olan nedir arkadaşlar? Şu olayı bakın, şu olayı, şu olayı, şu olayı hızlı yapabiliyorsanız sizin ayarınız olmuş demektir. Yani bu olay nedir? Eğiliyorsunuz, kalkıyorsunuz, eğiliyorsunuz, dik satış atıyorsunuz, eğiliyorsunuz öbür tarafa. Yani rakibi gördünüz, örnek veriyorum şu rakip diyelim. Rakibi görür görmez bir eğildiniz, iki dik satış açtınız, üç ateş ettiniz, dört dürbün. dört tane tuş kombinasyonunu en hızlı şekilde yapan ayar sizin için en iyi ayardır. Ne dedik? Rakibi gördük, eğildik, dik satışa bastık, dürbünü açtık, ateş ettik. Nişan. Yani nişan nedir? Arkadaşlar hemen gösterelim. Şimdi rakip, düşürün rakip olarak farz edin. Bizim imlecimiz rakibin gövdesinde mi durması, durmalı lazım? Ateş ederken kafasında mı durması lazım? Yoksa ayağında mı durması lazım? Arkadaşlar ikisi, hiçbiri değil. Kafasının sağ üstünde durması lazım. Yani sen buraya ateş ettiğin zaman zaten otomatik nişan seni kafaya çekecek. Buraya ateş ettiğin zaman otomatik nişan kafaya çekecek. Ama buradan gövdeye gitme ihtimali var. Buraya tutsan yine gövdeye gitme ihtimali var. Biz headshot, sürekli headshot atmak istediğimiz. Yani sağ elinle yazı yazıyorsan sağ, sol elinle sola yazıyorsan sola değil. P U B G Mobile'in şu anda e, en iyi çalışan headshot bug'ı kafanın sağ üstüdür arkadaşlar. Sağ üstüne tutarak ateş ettiğin zaman direkt mermiler şöyle kendini kafasına doğru, kafasına doğru çekecektir. Yani buna emin olabilirsiniz. Ve T D M'de girip bunu deneyebilirsiniz. Yani burada boş boş konuşmuyorum. Denedim, denedim, test ettim. O yüzden söylüyorum arkadaşlar. Kafanın sağ üstüne tutuyorsunuz ve direkt mermiler kafaya otomatikman iner. Bu bir bir ikidir arkadaşlar. Hemen geçelim son ve güzel taktiğimize <laughs> on. Tabii ki de arkadaşlar onuncu taktiğimiz F P S. Yani bir oyunda F P S oyununda T D M'de olsun, gameplay'de olsun F P S'iniz düşükse bu oyunu oynayamazsınız ve mermileriniz düz gitmez. Hemen size bir örnek göstereyim. Şimdi, e, şimdi ateş edeceğim. Dikkatli bakın. Gayet stabil değil mi? Şimdi otuz F P S alalım arkadaşlar. Tekrar izleyin.
Ne kadar dağınık ve ne kadar donma, kasma, her türlü lanet şeyi gördünüz şu anda. Yani böyle bir V S atamazsınız. Bir kere altmış F P S olmanız lazım. Karşısındaki altmış F P S, siz de altmış F P S olmanız lazım ki onlar rakibe göğüs gerebilir. Sağ üstte tüm cihazlara özel F P S arttırma videomuz vardı arkadaşlar. Oradan nasıl cihazınızı altmış F P S veya doksan F P S, e, nasıl oynayabilirsiniz? Bana çok soruyor. Abi ben altmış F P S yaptım, ban yer miyim? doksan F P S yaptım, ban yer miyim? Arkadaşlar F P S'te banın bir alakası yok. F P S bir hile değil yani. Bunu ben söylemekten dilimde tüy kalmadı. Ben aldığım bütün cihazlar altmış olsa doksan oynarım. kırk beş ise de altmışa çekerim. Yani bir şekilde böyle oynarım arkadaşlar. altmış F P S yapabiliyorken niye yani kırk beş F P S oynayalım? Değil mi? Böyle bir saçmalık olamaz. Siz de gidin F P S sayacınızı yükseltin arkadaşlar. F P S olmadan hiçbir şekilde başarı ve V S'de kazanma diye bir şey olmaz arkadaşlar. Bunu da unutun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.